Sen Musa'nın çağrısısın, İbrahim'in davasısın, Muhammed'in sevdasısın. Tevhid, tevhid, tevhid dava, Muhammed'in sevdasısın. Tevhid, tevhid, tevhid dava.
Tu me sıratı derbaskî, agirê mezin xilas dikî, tu rêya cenneta baqî. Tevhid, tevhid, tevhid devam, tu rêya cenneta baqî. Tevhid, tevhid, tevhid devam.
Her Resulün davetisin, mümin için değerlisin, sen cennetin biletisin. Tevhid, tevhid, tevhid davam, sen cennetin biletisin. Tevhid, tevhid, tevhid davam.
Me bi te kiriye iman, tu degiş nabî tu zaman, küfrê ra dixwînî ferman. Tevhid, tevhid, tevhid devam, küfrê ra dixwînî ferman. Tevhid, tevhid, tevhid devam.
Hanif dinin olmazısın, doğruların rotasısın, müvahhidin baş tacısın. Tevhid, tevhid, tevhid dava, müvahhidin baş tacısın. Tevhid, tevhid, tevhid dava.
Tu yî sebeba çêbûna me, tu yî servet û xezîna me, tu nebî îman qet nabe. Tevhid, tevhid, tevhid devam, tu nebî îman qet nabe. Tevhid, tevhid, tevhid devam.
Tağutların korkususun, mazlumların umudusun, sen Allah'a giden yolsun. Tevhid, tevhid, tevhid davam, sen Allah'a giden yolsun. Tevhid, tevhid, tevhid davam.
Boy tevhidê bikin xebat, heqiyê bêjin bi sebr û sebat, zalimê tevî bibin mat. Tevhid, tevhid, tevhid devam, zalimê tevî bibin mat. Tevhid, tevhid, tevhid devam.
Kim diyorsa çağ dışısın, seni biraz araştırsın, nice çağları aşmışsın. Tevhid, tevhid, tevhid davam, nice çağları aşmışsın. Tevhid, tevhid, tevhid davam.
Nav rêya da rêya rastî, rêya Rebî ji boy me xwestî, rêya Musa behrê derbaskî, TEVHİD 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 DAVAM, rêya Musa behrê derbaskî, TEVHİD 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 DAVAM.
Sen varlığın gayesisin, şehidin son nefesisin. Ölüm gelse senle gelsin. TEVHİD, TEVHİD, TEVHİD DAVAM. Ölüm gelse senle gelsin. TEVHİD, TEVHİD, TEVHİD DAVAM.
Em bi te hişyar bûn xewê, bi Qur'an hisiyan vî dewê, dewa her nebî werin divê, TEVHİD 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 DAVAM, dewa her nebî werin divê, TEVHİD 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 DAVAM.
Biz tevhide ettik iman, sesimizi duysun cihan, izindeyiz sünnet Kur'an. TEVHİD, TEVHİD, TEVHİD DAVAM, izindeyiz sünnet Kur'an. TEVHİD, TEVHİD, TEVHİD DAVAM.
Biz tevhide ettik iman, sesimizi duysun cihan, izindeyiz sünnet Kur'an. TEVHİD, TEVHİD, TEVHİD DAVAM, izindeyiz sünnet Kur'an. TEVHİD, TEVHİD, TEVHİD DAVAM.